Neredeyse çocukların tüm hayatlarını etkileyecek olan bu süreçte çocuklarınızı fark edebilmek için gereken tüm başlıkları sizler için mercek altına aldık. İşte konuya ilişkin merak edilen tüm ayrıntılar. Keskin bir merak duygusuna sahip olan ve yaşının çok daha üzerinde bir kelime haznesiyle konuşan çocuklar yüksek zeka belirtisi göstermekte beraber öğrenmede daha çabuk oldukları ve kolay muhakeme yeteneklerinin olduğu da görülmektedir liderlik ve kendine güvenen özellikte de olan üstün zekalı çocukların mükemmel bir hafızaya sahip olduğu da görülmektedir. Üstün zeka, zeka ve yeteneğin değişken kavramlar olduğunu açıklayan Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı okullarda ve çocukların toplu bulunduğu alanlarda dikkat edildiğinde daha çabuk fark edileceğini belirtmesiyle birlikte zaman zaman özellikle çevresel faktörlerden dolayı üstün başarı sergileyemeyecek olduklarını da ifade etmektedirler. 2 yaşından itibaren çocuklara uygulanabilecek olan zeka testlerinin 3 yaş 6 aydan sonra daha doğru sonuçlar vereceği de söylenmektedir. Peki sizin çocuğunuzda bu belirtiler var mı?